Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle para kazanmayı, elmas almayı ve balkabağı almayı öğreneceğiz. Şimdi burada önümüzde bir tane bir şey görüyorsunuz. Adını bilmiyorum ama içine giriyorsunuz. Burada istediğiniz kıyafeti alıyorsunuz ama bir süre var. O süre dolunca yani hemen bir yere ışınlanıyorsunuz. Tamam, şimdi biraz burada bekleyeceğiz. 16 saniye, 13 saniye, 12 saniye falan. Tamam, üstte yazıyor diğer oyuncular bekleniyor. Onun sol tarafında yan gördüğünüz gibi bitiyor. Orada bir tane sayacak var. Tamam, şimdi ben ilk önce yüz yapacağım. Yüz güzel ama istediğim yüzler yok. Bazen bir yüz buluyorlar ve hemen bitirebiliyorlar. Ben bu yüzü seçeceğim. Tamam, şimdi yüz rengine geçiyoruz. Saç rengine de geçebiliriz. Yani saç gibi şeyler. Bakalım kim kazanacak. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi saç renk olarak bunu seçiyorum. Bence güzel oldu. Tamam, şimdi buradan yüz rengine buraya girmiştik. Yüz rengi burada. Gidiyoruz. Ben en açık aslında bronz bu olsun. Bu. Gördüğünüz gibi bence güzel oluyor. Tamam, şimdi kulaklıklara geçelim. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Tamam, şimdi tişört falan onlara geçelim. Tamam, aceleci olmam lazım. Arkadaşlar yetiştiremiyorum. Tamam, bir tane de şunu alayım.
Tamam, hadi bakalım. Atladım. Tamam bakalım. Kimler hala bir şeyler arıyor? Ben ise burada bekliyorum. Şimdi beklemek yerine burada dans yapayım. Oh yeah. Kameralarını hazırlayın. Sırada play left. Arkadaşlar. Sıra bende. Ben böyle yaptım. Bu kesinlikle bir trend olacak. İşte karşınızda. İşte bu kişi, okuduğum kişi de bu. Bir tane de podyumda. Podyumdaki kız arkadaşlar. Bu da muhteşem. Muhteşem kız. Bunu da yıldız vermiyorum. Arkadaşlar ben yıldız vermiyorum. Kim çıkarsa çıksın diyorum. Tamam bakalım kim kazandı. Kazananlar seçiliyor. O kazanan ben ve Prenses Bilge. Yo hayır, ben kazanmadım. Pan Piz Want O ve Prenses Bilge. Ben de 3. numaradayım. Arkadaşlar bence benimkisi de güzel oldu. Bana göre en güzeli benim ama fark etmez. Tamam. Oo. Geçelim diğer oyunumuza. Bunları alalım. Sürprizler geldi. Yeni ödüller var arkadaşlar. Bu ve bu. Güzel.
Wow. 25 altın, 20 altın, 15 altın. Wow, çok iyi arkadaşlar. Bunlar çok iyi. Zengin olunur bunlarla. Tamam, şimdi buradan çıkalım. Görevlere girelim. 70 neyse. Arkadaşlar çok iyi ilerliyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ve böylece para kazanıyorsunuz. Benim param bu kadar az mıydı arkadaşlar? Ama neyse, umursamıyorum. Aa, buna girmeyi unuttum. Arkadaşlar siz de bunlara girmeyi unutmayın. Bu günlük hediye serisi. Tamam, geçelim. Buradaki robotun içine. Arkadaşlar şu an kedim oynuyor. Bir dakika. Kedim bir şey yapıyor. Kapıyı açmam lazım arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar çok kusura bakmayın. Şimdi biz robotun içine girelim. Yürüyelim. Burada ben buna gireceğim. Bakalım nasıl bir oyun var. Ben ne oyunu çıkarsa ben oynarım arkadaşlar. Bekliyoruz. 7, 6, 5 saniye falan. 1 saniye ve 0 saniye kaldım. Ve bitti arkadaşlar. Bunda çok kötüyümdür arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar kırmızı yanınca oraya bomba atacak anlamına gelir. Yani meteor taşı. Hayır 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 hayır. Çok kötü. Arkadaşlar çok kötüyüz. Düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Hayır. Arkadaşlar çok zor. Ah.
Arkadaşlar cidden çok zor. Ah, bir tane can öldü valla. Tamam, seviye tamamlandı arkadaşlar. Oyun seviyesi. Geçelim diğer oyunumuza. Oo, çok iyi. Arkadaşlar bunlar engeller ve en baştan başladım. Ya bu ne kadar şey yani. Ben hep kenardan gidiyorum çünkü daha iyi oluyor. Ben hızlıca yetişmem lazım ya. Aa, öldüm arkadaşlar. Tamam. İsterseniz izleyelim. Varanlar var arkadaşlar. Tamam. Biz çıkalım. 2 kat ödül alacağım arkadaşlar. Böylece daha iyi oluyor. Arkadaşlar olmuyor. 20 bal kabağı aldım. Oo, tamam. Biz ödül de var arkadaşlar. Bu ne ödül? Aa, şimdi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşürüz. Bye.